Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çarkıfelek Slime Challenge yapıyoruz. Açıl Zeynep. Burada böyle bir sürü şeylerimiz var. Tıraş köpüğümüz var. Şampuanımız var. Simimiz var. Slime jelimiz var.
Duş jelimiz var.
Duş jelimiz var. Sıvı sabunumuz var. Diş macunu var. Bir de sarı slime jeli var arkadaşlar. İki tane kase var. Kimin slime'ı tutacak, kimin slime'ı tutmayacak onu yapacağız.
Ya ben inşallah benim slime'ım tutar.
Hadi gel.
Evet arkadaşlar, biz bugün slime challenge çekeceğiz.
Kazanan çevirir.
Şimdi kim başlayacak ona karar veriyoruz.
Kaçta biter?
Kim kazandı?
2-0.
Emir kazandı.
3-0.
Emir kazandı, tamam.
3-2. Tamam. 3-1.
Şimdi Emir çeviriyor ilk olarak.
Geliyor.
Hadi bakalım.
Ay inşallah pembe slime jeli gelmez.
Bakalım ne geldi? Sıvı el sabunu geldi.
Yey, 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 yey.
Hadi bakalım Emir. Al bakalım onu.
Anne ama sıvı el sabunu güzeldir. Değil mi?
Evet bebeğim.
Hepsini mi dökeceğim?
Hepsini dökeceğiz.
Ne kadar istiyorsan o kadar dök.
Ha.
Tutmaz çünkü.
Artık sen bilirsin orasını.
Anne ben çevireceğim.
Efendim kızım. Dur bekle, abin döksün.
Abi dök.
Şu kadar yeterli. Çok dökmeyin.
Tamam. Hadi bakalım Zeynep Ela.
Bunu buraya koyalım.
Anne inşallah içine bu gelir.
Sıra sende. Hadi çevir bakalım Zeynep Ela.
Çevir.
Anne inşallah bana bu.
Tamam çevir çevir.
Çevir bakalım kızım.
Şunu da.
Boş boş ha, boştan çevir.
Bakalım Zeynep'e ne gelecek? Slime jeli.
Pembe.
İşte bu.
Bak iki tane.
Zeynep Ela çok şanslısın.
Anne ben bunun hepsini dökerim.
Efendim. Hepsini dökme bence.
Hepsini dökecek ha.
<laughs>
Yoksa tutmaz ki.
Hadi bakalım birazcını dök. Hepsini dökme.
Hepsini döksün.
Anne ben ne kadar istiyorsam o kadar dökeceğim.
Ne kadar istiyorsan o kadar dök kızım.
Dur.
Hepsini dökmezsen tutmaz.
Yeterli bence.
Hayır.
Tutmaz ki.
Neyse dur. Öyle olmaz.
Heh.
Ben direkt şunu kapağını açayım.
Hepsini mi dökeceksin? O yere düşen kapağını ver. Çöpe atalım onu.
Anne yere düştü kapağı.
Tamam kızım, alırız.
Bak şöyle şöyle bekletince zaten.
Tamam sen bana kapağını ver. Bu çöp. Tamam bitti bitti.
Ya dur şöyle bekletince zaten hepsi azalıyor.
Tamam.
Bitti kızım, abartma.
Aman elime geldi.
Bir şey olmaz.
Hadi bakalım Emir Tuna, sıra sende.
Kapağını da ver.
Şimdi çarkı Emir çevirecek.
Al at içine.
Dur dur ya elim.
Sen git elini temizle şeyden.
Hadi bakalım Emir Tuna.
Çeviriyorum.
Çevir bakalım.
Bakalım ne gelecek? Duş jeli geldi.
Ben hep paketlerden gidiyorum.
Evet. Yalnız diğer slime jeli oradan ağırlık yapıyor. Döktün mü?
Anne sıra bende mi?
Evet Zeynep Ela, sıra sende.
Ay çok değişik bir şey oldu bununki ya.
Hadi çevir bakalım.
Benimki tutmayacak bence.
Anne şöyle çevireceğim. Ama inşallah diş macunu gelmez çünkü siz çevireceğim. Hadi, hadi, hadi.
Boş geldi.
Boş geldi.
Boş gel. Bir daha mı
<laughs>
Anne
çeviriyor?
Hayır, sıra abinde.
ağırlıklarını değiştirelim. Şunu şuraya takalım.
Ya.
Yoksa şey olmaz. Denge eşitlemiyor.
Evet.
Şunu takalım. Bu burada kalsın. Bunu şuraya takalım. Tamam.
Tamam, Emir çevir bakalım.
Hadi inşallah diş macunu.
Emir'e <laughs> şampuan geldi Emir'e.
Ne geldi? Tamam.
Ben hep niye paketlerden gidiyorum ya?
Emir bütün kutuları kaptın Emir.
Anne inşallah sim gelir. Canım, canım simin. Bir de bu gelir. İnşallah diş macunu gelmez.
Emir seninkisi nasıl olacak? <laughs>
Benimki olmayacak.
Anne bir de tıraş köpüğü.
Hadi bakalım Zeynep Ela çevir.
Gelme, gelme, lütfen gelme.
Gel, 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 gel.
Zeynep Ela boş
Boş, bekle.
Hayır sim geldi.
geldi. Hayır, boş geldi.
Hayır yine boş gel, çevir. Bir daha çevir.
Hadi.
Hadi inşallah. İnşallah tıraş köpüğü, tıraş.
Tam duracağı zaman tut. Tamam, sim olsun ya.
Yine boş geldi ama.
O zaman çevireyim.
Sim olsun, sim olsun.
Dur abin çevirsin bir de.
Hayır anne.
Ama slime jeli aşağıdan ağırlık yapıyor o yüzden. <laughs>
O zaman aşağıya olmasın sen. Böyle.
Tamam hadi sim olsun.
Evet çünkü ben şimdi katmasam.
Al. Bekle, simini açalım. Kapağını açalım.
Şimdi katmasam.
Hayır, katacaksın.
Hayır.
Kat bakalım.
Anne inşallah pembenin üstüne beyaz sim çok güzel olur.
Evet, simimizin rengi beyaz.
Çünkü bulamadık. Başka renklerde de varsa böyle büyük kapta vardı.
Hadi dök bakalım.
Dur abim açıyor kapağını. Ben onu öyle dökmeyeceğim yalnız söyleyeyim.
Bekle, ben sana şeyini ayarlayacağım. Şu kapağını açayım. Heh.
Çok dökme, tamam mı?
Tamam.
Az dök bak, ayarını fazla kaçırma. Biraz da dökebilirsin.
Çok güzel.
Bakalım.
Anne çok güzel oluyor. İyi ki abime çıkmamış.
Tamam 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 tamam.
Hayır azıcık.
Abartma ama abartma.
Hadi bakalım.
Slime'ı tutmaz.
Tamam, yeterli.
Yeterli. Dur şurayı.
Şimdi Emir çevirecek.
Zeynep o karıştıkça gelecek zaten.
Emir çarkı çevir bakalım.
İnşallah düzgün bir şey gelir ya.
Anne karıştırıyorum. Karıştırıyorum. Anne ben şu an azıcık karıştırmaya başladım söyleyeyim.
Emir Tuna tekrar çevir bebeğim.
Ama bu da şuram olsun.
O şu an ağırlık yaptığı için sanki bence aşağıya doğru çekiyor.
Pardon.
Evet.
Bence de. Bunu biraz da şöyle yapalım.
Abi pas geldi. Çevir.
Anne bu durmuyor ya.
<laughs> Düştü.
Hayır o.
Bunun ismini yazalım.
Evet. Slime geliyor. Tuttu tuttu.
Arkadaşlar sürekli ağırlık yaptığı için slime jeli onları çıkardık ve isimlerini yazdık.
Anne, anne, anne.
Şimdi 3 tane kalmıştı. Emir Tuna çeviriyor.
Anne, anne. Ben istediğim zaman bunu dökebilirim değil mi?
Hadi gel.
Şimdi.
Evet kızım, senin ya, o sana çıktı
Hayır bir daha dökemez.
Dökerim.
sim.
Dökerim.
Hayır bir daha dökemez.
Pas.
Emir Tuna.
Orta çizgi.
Tam, tam ortası geldi.
Tam çizgi yap.
Tekrardan çevir.
Çok hızlı oldu.
Nasıl döndü ya?
Çok hızlı çevirdin. Tıraş köpüğü Emir Tuna.
Tıraş köpüğü.
Ya anne!
<laughs> Ama abinin şansına çıktı.
Öyle bir şey yok. Hayır öyle yok, öyle yok.
Ama Zeynep Ela öyle olur mu? Sana slime jeli çıktığında abin öyle yapmadı.
Benimki tutmayacak zaten.
Nereden biliyorsun? Seninki de slime jeli var.
Hadi bakayım Zeynep Ela, sıra sende.
Benimki de slime jeli yok. Tamam en son katarsın. Hayır en son katarsın.
Zeynep Ela çarkı çevirir misin kızım?
Ben o zaman kadar karşıda durayım. Benimki hiç tutmayacağım.
Pas, pas, pas.
Pas geldi. Tekrar çevir. Son 2 tane malzememiz kaldı.
Hadi. Yenersin.
Diş macunu.
Diş macunu.
Emir slime jeli de sana kaldı.
<laughs> Tamam.
Diğer slime jeli Emir Tuna.
Bunu da ben döküyorum.
Şimdi dökün, karıştırın bakalım kimin slime olacak.
Anne, açamadım bunu.
Ben açayım, dur ben açarım.
Ben dökeceğim abi onu seninkine.
Tamam dökersin. Bekle. Dökme dökme.
<laughs> Anne bu yumurta gibi oldu.
Açılmıyor ya.
Sarı oldu değil mi?
Evet.
Getir bebeğim, ben açayım.
Ay.
Hadi Zeynep Ela. Sık bakalım.
Anne kapağı içine düştü. Ben şuraya koydum. Şimdi diğerini de ağzını açayım.
Tamam.
Anne sıkabildiğim kadar sıkacağım çünkü bende çok değişik şeyler olduğu için olmayacak.
Anne bu diş macunu birazcık kötü gibi.
Tamam, bir az sık sen de o zaman.
Zeynep bana poşeti açar mısın? Poşeti koyacağım.
Anne çok az sıkacağım.
Tamam, çok az sık.
Koyayım. Düş şöyle içine.
Hadi karıştırın bakalım.
Attım poşete.
Karıştır bakalım Zeynep Ela.
Karıştırıyorum ama ben şey istiyorum.
Hayır. Yok.
Ya bana ne?
Anne olacak ya.
Zeynep Ela hadi karıştır. Bak abininki oluyor.
Yumurta gibi. Anne bir de şey borak suyu dön.
Gel sen de karıştır. Hadi karıştırın bakalım, karıştırın.
Anne o benimki böyle oluyor.
Evet, çok güzel.
Anne benim pembe oluyor.
Anne birazdan iyice karıştırınca borak sularını da ekleyeceğiz. O zaman tam olacak.
Tamam.
Hadi bakalım Zeynep Ela, tut bir elinle kaseni. Renklerine bakalım.
Annem gerçekten çok güzel tutacağı benziyor.
Oo, biri sarı biri pembe olmuş.
Anne baksana çok güzel olacak benimki.
Anne bu çok güzel. Benim en sevdiğim pembe olmuş.
Evet, katılaşmaya başladı mı?
Evet.
Bir de anne daha borak suyu sıkmadık ki.
Evet. Daha sıkmadım. Ama benimki dökülüyor.
Öyle olmaz ki oğlum, açıp da dökmelisin.
Evet.
Ben böyle dökeceğim.
Bunu açıp da dök. Söyleyeyim.
Anne bak katılaşmaya başladı ha bak. Oo kaseyi döndürüyor.
Hadi bakalım, çok güzel olacak slime'lar.
Bu kadar yeter.
Bak anne.
Evet oğlum.
Anne benimki de olmaya başladı. Durmaz.
Evet çocuklar, ne durumda slime'larınız?
Anne bu artık elle yapılacak kıvama geldi. Artık elle yapıyorum.
Tamam. Bakalım Zeynep Ela, senin pembişin ne durumda?
Benimki de oluyor böyle vıcık.
Hadi mıncıkla bakalım. Oo, abininki olmuş.
Anne benimki olmuş gibi bak. İlk defa başardık.
Evet Emir Tuna. Uzat bakalım Emir Tuna.
Anne ilk defa başardık değil mi?
Evet kızım bak.
Bu sefer pembiş oldu slime.
Gördün mü? Bir sarı bir pembiş slime'ımız olmuş.
Anne elime borak suyu döker misin? Borak suyu.
Olmuş seninkisi.
Anne ben azıcık daha borak sürtebilir miyim?
Anne elime borak suyu
Keşke öyle çek.
Hadi Zeynep, senin slime'ın oldu mu?
Oluyor benimki vıcık olduğu için
Emir Tuna sen uzat bakalım.
uzatıyorum.
azıcık daha karıştırmak zorunda kaldım.
Hadi bakalım.
Açamadım, bekle anne bir daha açacağım.
Bu vıcık vıcık.
<laughs> Dokunamıyor musun Zeynep Ela?
Ama şöyle şöyle yapınca daha da
Bak abininki nasıl uzuyor.
Anne.
<laughs>
Aa çok güzel kokuyor benimki.
Evet.
Kokla Zeynep.
Benimki de.
Tıraş köpüğü döktün ya Emir Tuna. O kokuyordur.
Anne ben az döktüm.
Tamam.
Hayır anne bence son sabuna da slime yürür.
Hadi sen de oyna bakayım. Zeynep Ela.
Anne ben oynayamıyorum. Çok vıcık. Anne.
Hı.
Hani elle eritirdiği bir şey var ya. Ben o yüzden elimle karıştıracağım.
Emir ne yapıyorsun?
Mıncıklıya mıncıklıya.
Emir masanın üzerinde.
Abi masayı mahvettin. Senin slime olmamış.
Sen şunu al.
Topla bakalım.
Alamam.
Şunu al, seni toplayacağım. Anne şu kaşığı alır mısın?
Alamam.
Toplamam lazım.
Alayım. Alayım. Benim pembe slime'ıma bir şey olmaz değil mi?
Zeynep Ela alacak mısın slime'ını eline artık?
Anne sen videoyu kapat, ben bunu karıştıracağım.
Emir Tuna.
Arkadaşlar benimki de oldu böyle vıcık vıcık ama ben de şöyle uzatmak istiyorum bakın.
<laughs>
Elime hep yapıştı vıcık vıcık.
Evet Zeynep Ela. Ama seninki abininkinden daha katı olmuş.
Ama ben
Emir'inki çok cıvık.
Evet.
evet. Benimki daha güzel oldu.
Evet arkadaşlar, Çarkıfelek'ten çıkan malzemelerle bu kadarlık slime oldu. Ama yine de oynaması iyi oluyor değil mi çocuklar?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar Zeynep'in slime'ı oynadıkça oynadıkça daha güzel oldu. Emir de
Aslında anne Zeynep böyle sürekli böyle sıktığı için ona yapışıyor. Ben normalde böyle oynayınca bana yapışmıyor bak.
evet. Emir de size göstermek istedi slime'ın güzelliğini şimdi. Hadi Emir göster bakalım.
Benim slime'ım da benim çok güzeldi videoda.
Arkadaşlarına göster bakalım.
Ama sonra gitti.
Geliyor.
Zeynep Ela'nın slime'ı harika oldu.
Abi ver.
Bekle. Uy, elini yak, masaya yaksın. Bak şimdi bak. Slime'ını bana şimdi var şimdi bak arkadaşlar. Çok güzel fıslıyor.
Çıt çıt ediyor.
Anne bu slime kıvam benimkinden daha iyi olmuş ya.
Evet. Hadi bir kez daha çıtlat.
Satayım mı?
Ben de oynayacağım.
Geliyor.
Abi ben de videoda oynayacağım.
Zeynep elleme bekle bak aşağı masaya düşsün.
Uy. Şunu. Abi ver.
Çok güzel ses.
Tamam Emir Tuna, Zeynep Ela da göstersin kendi slime'ını.
Ben de göstereceğim.
Bak Zeynep bak sürekli böyle oynayacaksın.
Benim slime'ım.
Ah.
Benim slime'ım.
Hadi Zeynep Ela sen de göster slime'ını.
Açayım mı?
Aç bakalım.
Anne açayım mı? Bak şimdi anne.
Bak şimdi.
Aa.
Oo.
<laughs>
Sık bakalım.
Anne bak şimdi. Anne bak. Azıcık çıktı. Bak.
Evet.
Hemen de kendi slime'ımı göstereceğim. Bekle. Benim slime'ımı da göstereyim.
Senin slime'ın bana azıcık yapıştı.
Benimki mi?
Ha? Sen benimkini ellersen ben de seninkini ellerim.
Hadi bakalım çıtlatın bakalım slime'larınızı.
İlk ben de şöyle açmak istiyorum.
Aç bakalım.
Dur. Anne böyle açılıyor ama yırtıldı.
Yırtıldı Zeynep Ela.
Benimki katı olmuş.
Benimki de katı.
Hayır Zeynep'in katı olmuş diyorum. Benimki güzel kıvamı.
Hayır benimki daha güzel.
Hadi bakalım.
Benimki pembiş olduğundan değil.
Açıp da çıtlatın bakalım çocuklar.
Anne iyi ki bana pembe çıktı.
Evet kızım, sen pembişi çok
Pembe yaptı slime.
Keşke sarı çıksaydı bana.
seviyorsun ya.
Niye?
Daha güzel oldu.
Hayır.
Çık. Yana kay.
Sana tıraş köpüğü çıktığından o.
Geliyor anne.
Hadi bakalım Emir Tuna.
Anne bana tıraş köpüğü çıksaydı şuraya kadar yapardım.
Evet kızım.
Vay, yırtılmadı Emir.
Niye benimki kötü olmuş ki? Aslında benimki daha güzel. Çekil çekil. Anneme göstereceğim.
Göster bakalım hadi kızım.
Anne bak.
Bak seninkisi de yırtılmadı Zeynep Ela.
Anne bak şöyle ses çıkmıştı, bir daha yapacağım. Bak bir daha yapacağım. Çünkü öyle ses çıkmıştı.
Hani düzgün tam oturttuğu yerden açarsan hiçbir şey olmuyor.
Azıcık şöyle ovalayayım ovalayayım. Anne bak şimdi. Şöyle bir yuvarlak yapayım. Bak şimdi. Bir de pofuduk oldu ya.
Evet kızım.
Pofuduk olduğundan şey oldu.
Arkadaşlar.
Pofuduk olduğundan hemen akıyor, görüyor musun?
Evet kızım. Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere.
Anne bak, anne bak, anne bak.
Hoşçakalın.
Anne bak şimdi. Çıtladı gördün.
Evet kızım. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.
Hoşçakalın. Görüşürüz.